Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ENS Biyoloji Soru Bankası çözümüne devam ediyoruz. Konumuz mayoz bölünme, eşeyli üreme testindeyiz. Test 1 arkadaşlar. Birinci sorumuzdan başlayacak olursak aşağıdaki şekilde bir eşey ana hücresinden mayoz bölünme yani gametogenez sonucu oluşan hücreler gösterilmiştir. Buna göre X, Y, Z olaylarla ilgili olarak hangisi doğru değildir diye sorulmuş. Şimdi X A şıkkında evresi interfaz diyor. Bakın 2N'den yine 2N olmuş arkadaşlar. Yani DNA miktarı burada 2C ise burada bakın 4C iki katına çıkmış olur. Kromozom sayısı değişmez. Yani şuradaki gördüğünüz kromozom iki tane kromozom varsa bunlar ne olmuş oluyor burada bakın arkadaşlar şöyle eşlenmiş oluyor sadece. Kromozom sayısını bu değiştirmiyor. DNA eşlenmesi burada gerçekleşir mi? Evet, doğru bir ifade. Mayoz 1 bölünmeyi gösteren Y evresinde kromozom sayısı yarıya iner mi? Evet. Bakın bu mayoz 1'i gösteriyor. 2N olan kromozom sayısı N'e düşmüş. Yani şu kromozom 1'i buraya. Bakın 1 buraya gelmiş. N olmuşlar. C şıkkı kromozom sayısı X evresinde iki katına çıkar demiş. Şimdi X evresinde kromozom sayısı 2 idi. Gene 2 oldu bakın. X'in sonunda. İki katına çıkan DNA miktarıdır. Kromozom sayısı değişmez arkadaşlar. Z evresi mitoz bölünmedeki gibi gerçekleşir. Evet, bu mayoz 2 evresidir. Mayoz 2'de interfazı olmayan mitoza benzer. Onun için doğru bir ifade. Mayoz 2'yi gösteren Z evresinde kromozom sayısı sabit kalır diyor. Evet, bakın N'den yine 2 tane N olmuş. Kromozom sayısı değişmez arkadaşlar. Mayoz 2 itibariyle. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olarak bulunmuş oldu. İkinci sorumuz aşağıda verilen olaylardan hangisi mayoz bölünmenin profaz 1 evresinde gerçekleşemez? Mayozun en uzun aşaması profaz 1'dir. Homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitlerinin üst üste gelmesi bu evrede gerçekleşir. Sinaps olmuş olurlar. Homolog kromozomların fiziksel olarak birbirine sarılması sinaps olayı. Kardeş olmayan kromatitler arasında gen alışverişinin görülmesi profaz 1'de crossing over meydana gelir. Bu sayede kromatinin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozomlara burada dönüşmüş olurlar. Fakat kinetokorlarından ipliklerini tutan kromozomlar ekvatoral düzleme dizilir demiş. Profaz 1'de ekvatoral dizilmiyor arkadaşlar. Metafaz 1'de bakın bu şekilde karşı karşıya gelerek homolog kromozomlar ekvatoral düzlemde diziliyorlar. Onun için bu metafaz 1'e veya metafaz 2'de olabilir. Ait olan bir özelliktir. Onun için cevabımız Edirne olarak bulunmuş oldu. Üçüncü sorumuz mayoz bölünme sonunda kromozom sayısının yarıya inmesini sağlayan temel olay hangisidir diye sorulmuş. Şimdi anafaz 1'de Bu telofaz oldu. Bakın şöyle anafazı çizecek olursak. Şurada gördüğünüz homolog kromozomlardan bakın şu şunun homoloğu, bunun homoloğu olsun. Anafaz 1'de homolog kromozomlar birbirinden bakın ayrılarak bu şekilde zıt kutuplara doğru ne yapıyorlar? Çekiliyorlar. İşte buradaki temel olayı sormuş arkadaşlar. Temel olay burada anafaz 1 olayıdır. Anafaz 1 ile homologlar kutuplara çekilerek ne yapıyorlar? Kromozom sayısının yarıya inmesi için gereken ilk adımı atmış oluyorlar arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Mayoz bölünmenin bir evresini gösteren yukarıdaki şekil için hangisi söylenemez diye sorulmuş. Bakın mayoz bölünmeymiş ve homologlar bakın karşı karşıya dizilmiş ve ayrılıyor birbirinden. Yani anafaz 1'i ifade ediyor arkadaşlar. 2N 8 kromozomlu olmalı. Bakın olay sonunda 2 tane N4 kromozomlu yeni hücre oluşmuş olacak. O zaman mayoz 1'in anafaz 1 evresinde olan bir hayvan hücresi olabilir. Çünkü sentrozomları görüyorsunuz. 2N 16 kromozomlu olan bir üreme ana hücresi olamaz. Çünkü bakın olay sonunda 4 kromozom, 4 kromozomlu 2 hücre oluşacak. Bu 2N 8 olmalı ki 4'e 4 ayrılabilsin. 16 olsaydı 8 burada, 8 burada olması gerekecekti. Bu yanlış bir ifade. Mayoz 2'nin sonunda 4 kromozomlu eşey hücresi oluşacak mı? Evet, bakın 4 kromozomlu 2 tane mayoz 1 sonunda oluşacak. Mayoz 2'nin sonunda ise bakın onlar da ikişer tane oluşturacakları için toplam 4 tane yeni hücre oluşmuş olacak arkadaşlar. Zıt kutuplara hareket eden homolog kromozomlar kardeş kromatitleriyle beraberdir. Evet, bakın burada görüyorsunuz hala eşlenmiş halde bunlar kardeşleriyle beraberler. Homolog kromozomların kutuplara rastgele çekilmesi de çeşitliliği artırır mı? Evet, insanda mesela 46 kromozom var. 2N 46 diyoruz. Buradaki 2 üzeri n kuralımıza göre 2 üzeri 23 tane ihtimal var arkadaşlar. Bunların karşı karşıya gelme ihtimalleri bakın karşılıklı. Bu da bir çeşitlilik meydana getiren olaydır arkadaşlar. Onun için cevabımız Bursa olarak bulunmuş oldu. Beşinci sorumuz aşağıda verilenlerden hangisi mayoz bölünmeyi mitozdan ayırt etmez diyor. Şimdi tetrat profaz 1'de olur. Mayoza ait sinaps aynı şekilde mayoz 1'de olur. Profazda kiyazma noktası. Şu gördüğünüz homolog kromozomların birbirine dokundukları şu noktalara biz kiyazma noktası diyoruz. Crossing over işte bu esnada şu DN karşılıklı kısımlar kardeş olmayan kromatitler arasında gen alışverişi crossing over ifade eder. Mayozu özeldir ama interfaz DNA'nın kendini eşleyerek gerçek bir kromozoma dönüşmesi, eşlenmiş kromozom arkadaşlar. Bu mitoz ve mayozun başında ortak olarak ne yapar? Gerçekleşir. Altıncı sorumuz hangisi mayoz ve mitoz bölünmeleri için ortak değildir diyor.
Çekirdek bölünmesi her ikisi için ortaktır. Üreme ana hücrelerinde hem mitoz bölünme ile kendisinin sayısını artırabilirken hem de mitoz bölünme ile sayısını artırırken hem de mayoz bölünme bakın gerçekleştirebiliyor üreme ana hücreleri. Hücre sayısı artıyor. Birinde 4, birinde 2 hücre oluşuyor. Mayozda 4, mitozda 2 hücre oluşuyor. Ama homolog kromozomların birbirine sarılması, yani sinapsis olmaları olayı bu sadece mayoza özel bir durumdur. Profaz 1'de gerçekleşir. Sitoplazma bölünmesi sitokinez ise ortaktır arkadaşlar. Bundan ötürü cevabımız Denizli olarak bulunmuş oldu. 7. sorumuza geldik. Kromozom sayısı değişimleri yukarıda gösterilmiştir. X ve Y bölümleri için demiş. Bölünmeleri için. Ne görüyoruz? X bölünmesinde kromozom sayısı yarıya inmiş olay sonunda, yani mayoz bölünme. Burada bakın sabit, bu da mitoz bölünmeyi ifade ediyor. Buna göre hangileri söylenebilir demiş. Aynı anda başlarlarsa X bölünmesi Y'den daha uzun sürer. Çünkü X mayoz olduğu için mayoz 1'i var bunun, mayoz 2'si var arkadaşlar. Daha uzun süreceğini yorumlayabiliriz. Y bölünmesini yapan her hücre X bölünmesi de yapabilir mi? Yani Y bölünmesi mitoz bölünme. Mitoz bölünebilen her hücre mayozda bölünebilir mi? Mesela gözümüz. Gözümüzdeki bir hücre veya midemizdeki bir hücre mitoz bölünme geçiriyor. Midemiz mayoz geçirmez ki. Öyle bir şekilde söyleyemeyiz. Çekirdek ve sitoplazma bölünmesi Y'de bir aşamada gerçekleşirken mitoz olduğu için X'te iki aşaması vardır. Mayoz 1 ve mayoz 2 doğru bir ifade. X bölünmesi sonucu oluşan her hücre Y bölünmesi de geçirir mi? Oluşan sperm ve yumurta bir daha arkadaşlar mitoz veya mayoz geçirmez. Ya döllenir ya da 3-4 gün sonra spermler, 10-15 gün sonra da yumurta arkadaşlar ölür. O zaman bu da yanlış bir ifade olacağı için cevabımız 1 ve 3, yani Ceyhan olarak bulunmuş olur. Evet, 8. sorumuzdayız. İnsanda meydana gelen eşeyli üreme şematize edilmiştir. Buna göre X, Y, Z, T ile gösterilen yerlere gelmesi gereken uygun ifadeler hangisi diye sorulmuş arkadaşlar. Yumurta ana hücresinden X olayı ile bakın ne olmuş? 2N'den N oluşmuş. Yani mayoz bölünme bakın meydana gelmiş. Aynı şekilde sperm ana hücresinden sperm oluşmuş. Bakın yine bu da mayoz zaten ifade etmişti. Y olayı bunların birleşmesi, yani döllenme olayını ifade eder. Z olayı zigot mitoz bölünmelerle yeni bir canlıyı, embriyoyu oluşturur. T'nin artık kromozom sayısı da 2N olarak ifade edilmiş olur döllenme ile oluştuğu için. Devam ediyoruz. 9. sorumuzdayız. Zaten 10 sorumuz var toplam, evet.
Hangisi eşeyli üremeyi eşeysiz üremeden ayırt eder diye sorulmuş. Şimdi birey sayısında artışın olması eşeyli de artıyor. Eşeysizde de bakın artış oluyor. Bu ortak. Ayırt etmez. Tür içinde çevre şartlarına uyum olasılığının yüksek olması. Evet, eşeyli üreyen canlıların tür içinde uyum arkadaşlar artmıştır. Mayoz döllenme bunları ne yapar? Artırır. Temelini atasal bireydeki bölünmelerin oluşturması. Evet, her ikisinde bakın atasal bireyler rol oynamaktadır. Tür içi kromozom sayısı her ikisinde korunmaktadır. Zaten bu fotokopi gibi düşünün. Bu da ne yapıyor? Önce mayoza yarıya indirip sonra döllenerek tekrardan ata bireyin kromozom sayısına ulaşmış oluyor canlı. Mutasyon sonucu kalıtsal çeşitliliğin oluşması arkadaşlar eşeysiz üreme ile ilgili bir durum. Eşeyli üreme ile ilgili olmadığı için zaten eşeyli üremeyi eşeysizden ayırt eder dediği için arkadaşlar bu eşeysize eşeyliden ayırt ediyor. Onun için cevabımız ne oldu? Bursa olarak bulunmuş oldu. 10. ve son sorumuza bakacak olursak 2N6 kromozomlu bir hücrenin mayoz bölünmesinin metafaz 1 evresi ve mitoz bölünmenin anafaz evresi hangisine doğru olarak verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi metafaz 1 evresinde homolog kromozomlar karşı karşıya veda dansı yapar gibi gelmeleri lazım arkadaşlar. 6 olduğuna göre 3 tane bakın yukarıya, 3 tane aşağı doğru bakın dizilmiş olur. Bakın burada kardeşler arasında ayrılmış. Bu olmaz çünkü mayoz 1'de homolog kromozomlar ayrılıyor. Bakın burada kardeşler ayrılmış. Yani bu anafaz 2 olabilir. Bakın burada zaten 1, 2, 3, 4, 5, 6 kromozom var ama bunlar profaz evresini ifade ediyor. Metafaz evresini ifade etmiyor. Profaz belki 1 diyebiliriz ama bunlar bakın yan yana da yapışmamışlar bunlar. Net bir şey söyleyemeyiz ama profazın birin başı diyebiliriz yani. Burada ise bakın tam ortada 3 tane kromozom var. Metafaz 2 evresini ifade edebilir. Burada ise bakın ne olmuş? Eşlenmiş kromozomlar artık üçer üçer ayrılmışlar. Telofaz 1'i ifade edebilir. Bize metafaz 1'i sorduğu için cevabımız Adana olacak. Bir de şuna bakalım. Anafaz demiş. Mitozun anafazı. Evet bakın ne olur? Mitozun anafazında 6 tane kromozom olduğu için 6 tane kardeş yukarıya, 6 tane kardeş aşağıya doğru ne yapar? Metafazda bakın şöyle 6 tanesi yan yana gelir. Anafazda ise bakın bunlar böyle ayrılarak işte şu şekilde karşımıza ne yapar? Çıkmış olur arkadaşlar. Onun için cevabımız Adana olarak bulunmuş oldu. Böylelikle bu testimizi de bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin.